Biliyorsun her yeni bir gün para kazanmanın yeni yollarını arıyoruz. Sosyal medyada buna en büyük örnek. Türkiye geçmişten bugüne gelene kadar artan enflasyon sayesinde gelecek kaygısı yaşayan bizleri yarattı. Bu videoyu görmüşsünüzdür. Bazı yurt dışı videolarında insanlar ayak fotoğrafı satarak zengin oluyorlar. Bu videoda ise kibarca thrifting adı altında çorap satarak zengin olmanın mümkün olup olmadığını sosyal deneyini yapacağız. Öncelikle videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı, istersen hype score bırakmayı unutma. Büyümeye çalışıyorum ve en ufak bir destek bile benim için çok kıymetli. Sosyal deneyin başlangıcı olarak tanışma uygulamalarını seçtim. Çünkü bu uygulamadaki insanlar en
Sahip insanlar.
Ama bir eksiğimiz var. Benim bir ayak modeline ihtiyacım var. Ben de bu yüzden birini aramaya karar verdim. Recep.
Evet.
Ben video çekeceğim.
Tamam.
Ayak at.
Nerede benim ayaklarım ya? Geldi mi?
Geldi. Bu fotoğrafları öncelikle Facebook'ta kullanacağım. Bu yüzden kendime bir Facebook profili oluşturarak başladım. Müthiş bir fotoğraf buldum arkadaşlar. Harika yani. Hemen onu koydum. Ayrıca önceki videoda kullandığımız isimde çok büyük bir değişiklik yaptım arkadaşlar. O videoyu da sağ üstten hemen izleyebilirsiniz. İyi bir değişim oldu gerçekten. Kara Canan'ız <laughs> artık. Kara Murat. Kara Canan.
Kara Murat benim.
Daha sonra sırayla ayakla ilgili olan bütün Facebook gruplarına katılarak başladım. Ve hemen katıldığım gruplara bir sürü gönderi attım. Doğrudan satış yapmak YouTube'da yasal olmadığı için satış yapsaydım gibi göstereceğim ve almaya niyetli olan insanların listesini bu şekilde çıkartacağız. Kısaca hiçbir şekilde satış yaptığımı söylemedim. Ve tabii ki bir sürü mesaj geldi. Hadi onların bazılarıyla konuşalım. Ekrandaki ilk profilimi görüyorsunuz. Yayınlara başlayacağım. Takip ederseniz çok sevinirim.
36,5 olan ayaklarım sizce nasıl? Ne kadar para ederdi sizce?
Evet, bakalım bunlara nasıl yorumlar geldi. Kaç para?
Yapma ya.
<laughs> Kaç para diyor. Kaç para? Çorabı çıkar da görelim.
Seviyorlar ya.
Sen kaça satarsın? Bak bak, bu adam çok fena gurme. Profil resmindeki orta parmağı normal. Buradaki baş parmağından uzun. Yani ikisinden biri, belki de ikisi de sahte ve bence bu resimdeki bir erkek ayağı. <laughs>
Dante.
Erkek ayağı olduğuna nasıl karar vermiş ben onu anlamadım.
Tam bir gurmesin aşkımdan diye.
Tam bir
Adamın profili. Bunu giyilmiş çoraplarımı satıyorum. Öğrenciyim, 37 numara bakımlıyım. Kısa çorap 3 gün, günlük hayatta giyilmiş
Bu ne oğlum?
A!
300 TL.
Bu adam gerçekten hayat kurtarıcı.
Adam bu sektörde lan. Adam bu sektörde. Lan bu sektörde işte adam.
Aha şuna bak. Evet. Bak bak, 3 gün günlük hayatta giyilmiş 300 TL. 5 gün spor salonunda giyilmiş <laughs> 500 TL. Külotlu çorap. Onun fiyatı niye yok?
VIP.
VIP şort ya çorabı giyilmiş bir tane.
<laughs>
Ben oğlum giyildikçe fiyat artıyor bak. Kanka.
Giydiği yere göre de değerlendiriyor. Spor salonundaki 500 lira.
Abi.
Eder ama ya ben veririm.
Merhaba, ayaklarım <laughs> aslında 36,5 ama inanmıyorlar. Siz inanıyor musunuz bana? <laughs> İnanıyorum. <laughs> Muhteşem. Keşke çorapsız olsa daha net karar verirdik ama güzeller. Çorap satan bayan var mı acaba?
Gerçek insanlar değil bunlar.
Botlar mı sence? <laughs> Bunun 36,5 olduğuna inanıyormuş lan.
Selam efendim. Ah.
<laughs> Merhaba. Benim ayak gönderimi beğenmişsiniz sanırım. Nasıl sizce?
Mellerdir kraliçem.
<laughs>
Kokusu ne güzeldir ya.
Mesela çoraplarımı satsaydım alır mıydın?
Param olsa alırdım efendim. Size diz çöküp tasmamı elinize verip itiniz olurdum.
Başka neler yapardın?
İt gibi koklardım, öper, yalardım. Çok terler mi sahibem?
<laughs> Vallahi it gibi terler şapır şapır sok. Öyle söyleyeyim yani. Diyor, ben de bu videoyu attım. <laughs>
Şu an var ya. Şu an adam kafayı yiyordur o videoyu gördükten sonra.
Ve tabii ki hem seni hem de konuştuğum insanları bu konuda uyarıyorum. Recep, videoya bir şey demek ister misin peki?
O zaman ayaklarım için 2000 like gelir mi?
Gelir mi?
Gelir.
Gelir mi?
Gelir.
Recep'in güzel ayakları için 2000 like. <laughs> Satıyor bir de.
Çoraplarımı satsaydım ne kadar verirdin mesela canım?
Tamam, mesajımız bu. Hadi deneyimize başlayalım. Ama öncelikle seni tekrardan uyarıyorum. İnsanları satış vaadiyle kandırmak, hatta bunu teklif etmek bile büyük bir suçtur. İnsanlara sorarken de direkt olarak satıyormuş gibi değil, böyle bir durumda genel tepkilerini ölçecek şekilde yönelt.
5000 vereyim. 1000 TL. 100 TL.
500 TL.
Gibi bir sürü mesaj geldi. 100 dayıya sordum ve işte istatistikler. 100 dayıdan 52'si fiyat verdi. Pazarlık yapmaya çalışanlar bile oldu, satmıyorum dememe rağmen. 38 tanesi sadece sohbet etmek istedi ve konuyu cinselliğe getirdi. 10 tanesi de kölem olmayı teklif etti. Hatta aralarından biriyle röportaj bile yaptım. Merhaba.
Merhaba.
Şu anda video kaydı alıyorum, izniniz var değil mi?
Sesimi değiştirirseniz izin var.
Tamam. Bana demiştiniz ki ben 7 yıldır kölelik yapıyorum. Bana bu konuda bilgi verir misiniz?
Öncelikle kendime küfür ettiriyorum. Veriyorum. Günlük 2 saat küfür ediyorlar. Ayakkabılarını alıyorum ve ayakkabılarını pisletince onlar parası alıyorum ve satın alıyorum.
5 gün kullanılmış ya da 5 yıl kullanılmış ayakkabı değişiyor mu fiyat?
Yani ne kadar giyilmişse benim için o kadar iyi.
Anladım. Peki ne hissediyorsunuz tam olarak?
Tam olarak haz hissediyorum.
Nasıl başladınız bu işe?
Bir zamanlar ciddi bir ilişkim vardı. Gerçekten ilişkimi paylaştığım insanı çok seviyordum. Fakat sonrasında beni aldattı. Kendimi gerçekten o zamanlar salak gibi hissetmiştim. O yüzden bu işe girmeye karar verdim.
Şimdi isteyerek mi yapıyorsun? Ceza değil yani.
İlk başladığım zamanlar cezaydı fakat bir süre sonra bundan zevk almaya başladığını hissettim.
Ne kadar zamandır yapıyordunuz?
7 senedir aktif olarak sürdürüyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim röportajınız için. Çok sağ olun. Yayınlamamda izniniz var mı?
Tabii ki de.
Bu adamla konuşunca bayağı şaşırdım. Eminim siz de şaşırmışsınızdır. Gerçekten ilginç bir deneyimdi. Ve sosyal deneyin amacına hizmet ettiğini düşünüyorum. Aynı şekilde röportajın. Daha sonra çok kötü bir karar vererek postlarıma yorum atan erkeklerin profillerini incelemeye karar verdik. Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Bu da yeni gelmiş tatile.
Ne oğlum? Hepsi aynı kişi mi?
Bu ne amına koyayım, bu ne? Tayyip mi şopa mı da gösterir boyunu. <laughs> Bu ne lan? Maşallah bariton gibi.
Bu ne lan?
Günaydın. <laughs> Halı yıkıyor hortumla.
<laughs> Halı yıkamalık.
Valla bu ne?
Makina.
Bu acaba eve attığı kadınları mı paylaşıyor?
Bence öyle biliyor musun?
Eve birini atıp halı mı yıkatıyor yani?
İnanılmaz abi.
Bana bunu mu iddia ediyorsunuz siz?
İnternetten alıyor olamaz ya. Bak çıkmadı. İnternette böyle fotoğrafların dolaşmasın ya, legal mi bu ne amına koyayım? Niye böyle bir şey var?
Adam profesyonel oğlum. Sen bu adamları boş adamlar zannediyorsun galiba da.
Arap arıyor lan.
Açsana ne diyecek?
Gel dinle.
How are you?
How are you? I'm fine. You?
I want to see you, okay? Open camera.
You want me?
Camera, okay?
No, I don't have camera.
Why? What problem?
I'm poor.
Why كمان?
I don't have.
Please.
I don't have. No camera, no.
Neden yok diyor.
No camera. Why?
Anlamıyor musun koyayım?
What problem?
Poor, poor, fakirim. Fakirim ben. Ne s**eyim senin çocuğu.
Ama bu ortamlar çok iğrenç.
Evet, bu video sayesinde kazandığım tek şey Recep'in güzel ayakları oldu. Ona teşekkürlerimi sunuyorum. Bu video bir sosyal deneydi ve kimseyi teşvik etmek amaçlanmıyor. Sadece internetteki bu absürt şeyleri deneyimleyip, gözlemleyip hani bir deney yapmak istedim. Videodaki tüm insanlar bu konuda bilgilendirildi ve uyarıldı.
Evet, video bitti arkadaşlar Bromer. Hadi görüşürüz, bye.